Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün size kalem önerileri yapacağım. Hadi başlayalım. Size önereceğim ilk kalem Staedtler Triplus Micro. Bu kalem 07 bir kalem. Bence çok rahat ve güzel yazan bir kalem. İkinci kalemim Tombow Olno. Şöyle bir şey var. Mesela kaleminizin ucu bitti, buraya gitmekle uğraşmıyorsunuz. İşte kalemi baş parmağınızla kırarak uç çıkartabiliyorsunuz. Bence çok iyi bir yöntem olmuş. İkinci önereceğim kalem. Pardon. Şimdi uçlara geçiyoruz. Benim önerdiğim uçlar Penmark'ın yüzlü böyle. Şurası silgiliydi fakat onun silgisi çok dandik olduğu için kayboldu. Penmark'ın 07 ucu böyle. İsterseniz fotoğraf alabilirsiniz. Ve de Tombow'un 05 ucu ya da Micro'nun 05 ucu. Şu anda bulamıyorum onu ama Micro'nun 05 ucu olabilir. Micromi'nin ucu olabilir. Şimdi gelelim highlighter kalem önerilerime. Burada önereceğim kalemler. Ben de bunları daha yeni kullanmaya başladım. Şöyle çok dışı estetik duran Donga Twin Liner kalemler. Bunun yerine Zebra Mildliner da kullanabilirsiniz ama ben onu daha denemedim, bakalım. Deneyeceğim. Bunlar bir bitsin. Bunlar iki uçlu. Bu ucu brush pen. Bu ucu normal düz uç. Güzel kalemler. Gelelim Stabilo Boss'lara. Stabilo Boss'lar çok standart. Her yerde bulunabilir. Güzel kalemler. Ben de bunun soft pastel renkleri var.
Böyle güzel kalemler. Gelelim öbür kalemlerimize. Öbür kalemlerde Rotring'in fine liner'ları. Şöyle ucu 04. Çok küçük. Öbür önereceğim kalemler Gıptaluplar. Bunlar birazcık kalitesiz olsa da yine de renkleri çok güzel. Bu somon rengi ve şuraları da güzel duruyor. Bunlar da yine fosforlu kalem ucu. Gördüğünüz gibi böyle. Diğer önereceğim kalemler Staedtler Triplus Color'lar. Bunlar çok güzel. Hem brush pen olarak da kullanabilir. Burada birazcık kaligrafi yapmaya çalıştım. Bu kalemler de çok güzel. Ben bunların 24'lü setini almıştım. Pardon, 14'lü setiymiş. Son kalemimize Legamiler. Bunların bir sürü çeşidi var aslında. Pandalısı falan var. Çok tatlı desenler. Bunlar yazdıklarınızı silebilen kalemler. Şöyle göstereceğim. Bu benimki tabii ki eskidiği için tozlanmış ama böyle zamanla tozlaşıyor. Bunlar çok iyi değil. Onun yerine Mikro'nun bu kalemini alabilirsiniz. Bunun silgisi daha rahat siliyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Ve ucu daha yumuşak. Arkadaşlar benim önereceğim kalemler bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.